M kırk iki durma sakın ha.
Abi nasıl durmayayım? Araba kendi duruyor. <laughs>
Babacan abi sola yanaşabilir misin abi? Adamsın.
Aa, araba kendini geri saldı.
Bura, bir, bura fazla değil de e, yukarıda bir viraj var, orası çok şey dik.
Araba gitmiyor.
Arkandayım.
Abi gitmiyor gitmiyor.
Abi orada Emre diyor ki,
Babacan sağa geçsene
Evet.
Baba akü yok.
dur, dur.
Babacan Sağa geçebilir misin?
Araba gitmiyor var ya, araba gitmiyor.
Ya,
Babacan sen geçene kadar.
Abi bu soldakiler nasıl çıkıyor ben onu anlamıyorum ya.
Emre abi durdurdunuz yolu var ya.
Vallahi abi Babacan geçemedi ki.
Direksiyon farkı.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs>
Babacan buyur.
Ee, öncelikle Emre Baba.
<laughs> Babacan sağından geçiyorum.
Lafım sana.
O ne lan, kim geliyor geriye?
Emre Karakurt çık, Allah'ını seversen çık baba, kurban olayım çık, burada tıkanma. Ah baba buradan çıkamayız, hayır.
Hep İlkay, Trafik tıkadı ya.
Neyi ben tıkadım ya?
Sağdan geçiyorum. Emre. <laughs> Yarım debriyaj yap Emre. El freni çek. Gazı kökle yarım debriyaj yap.
El freni,
El freni kaldır.
Em, em, bizim Emre herkese G yirmi yedi var sanıyor ha.
Yok,
Oğlum bu çıkmıyor.
<laughs>
<laughs> Evet.
Baba tır çıkmıyor.
Abi yolu tıkadınız.
Abi gözünüzü seveyim, tıkadınız deme, araba gitmiyor, gitmeyin.
Daha açık. İlkay sen neredesin?
Nasıl gidiyor ya?
Abi Yaşar abi.
Emre abi destek yap abi arkadan.
Ferhat var. Emre Bozkurt var.
Hüseyin ittir arkada Hüseyin.
Aşağıdaki adamlar da diyordur bunlar ne yapıyor orada? Aşağıda adam geçiyor ya.
Tamam gitti benim araba.
Baba araba sıfır kilometreyle gidiyor.
Ölüm yolu üçü çekiyoruz arkadaşlar.
Nasılmış ama arkadaşlar, abiler?
Hüseyin, Emre gözünüzü seveyim durmayın. Aha Hüseyin geliyor geri.
Ferhat kurban olayım çık Ferhat.
Murat abi, Murat abi.
Yaşar abi özür diliyorum abi.
Valla sıktım gidiyorum.
Murat abi ikimiz geçer miyiz buradan? Geçemeyiz. Hüseyin mahvettin bizi Hüseyin.
Sür sür sür.
Abi,
Murat abi çık.
Murat abi geçeriz ya herhalde.
Geç abi, geç, ben sola yanaştım.
Abi döner kimse geri gelmesin, dursun orada.
Hadi İlkay abi.
Ora var ya.
Lan git.
İlkay sola kırabilirsin.
Ulan git.
Sola kır abi, mesafe var.
Hadi oğlum. Beni port çıkar. Benim önüm açık olsa var ya.
Benim pur çıkar.
Hadi İlkay abi hadi hadi. Bas, bas,
Ben çok rahat çıkacağım da.
Az daha sola.
Dur yavaşlayayım da bari durmamış olayım ya.
Abi arkaya yanaşmayın bak araba kayıyor.
Tamam, topla devam et.
Emre abi.
İlkay niye öyle yaptın İlkay? Yapıştır İlkay.
Evet.
Lan nereye yapıştırıyorsun Emre?
O değil
Sen de adamı deli edersin ha.
<laughs> Efendim Emre.
Yapıştır diyor ya. Araba çıkmıyor, yapıştır diyor.
Benim- Benim port çıktı ya.
Ya işte lafın gelişi. Heh.
<laughs> Lafın gel-
Senin Porsche çıktı. Niye çıktı biliyor musun?
Niye?
Senin önün
Alırsın Porsche, olursun Lorsch. Allah Allah. Yok olmadı ya.
boş. Abi bu ne, sıfır kilometreyle çıkıyorum ya.
Aynen.
Ben sana dedim.
Ha şimdi hızlan, devir aldı şimdi araba, dur. Tır.
Bekleyeyim mi? Bekleyeyim mi siz abi?
Direkt- Bekle tabi. Ama durma durma.
Emre Karakurt abi sen niye oraya gidiyorsun ya?
Bekleme, durma.
Tamam tamam.
Soldan devam etseydi.
Direksiyonu çevire, çevirmemek lazım aslında direksiyonu da.
Oo, o ne la? Baba akü yok. Ula ben burada aha motor arızası aha.
Abi biz çok büyük hata yaptık yüz yirmi beş tonla buraya girmekle.
Aynen ama olsun. Sınırları zorluyoruz baba, ekip lojistik.
Baba açın ortayı.
Zorlar sınırları.
Abi durmayın.
Ay. Aha.
Kaybe.
Öndekiler Ferhat durmayın Ferhat. Ferhat durmayın Ferhat.
Baba biri arkama destek yapabilir mi ya?
Ferhat yürü Ferhat. Ferhat yürü Ferhat.
Benim araba yarım debriyajla kalkmıyor.
Batırdım bu ekibi Ferhat.
Ya şu sıfır kamerasının hızını düşürmeyi unutmuşum.
Abi bu ne ya?
Hı.
Abi yapmayın ya.
Emre nasıl yapılıyor ya?
Abi konfig ayarlarından yapıyorsun.
Ha.
Konvoydan sonra şey yaparız abi.
Sıkıştım burada.
Tamam.
Bu niye görüntü almıyor ya?
<laughs> Emre Bozkurt durdu orada. <laughs>
Niye ekran şey olmuyor?
Park etti.
Resim niye almıyor bu?
Emre Karakurt hadi abi gözünü seveyim hadi.
E, Emre sen niye duruyorsun Emre?
Araba giderken resim almaz ki Emre.
Hadi Emre. Giderim. Hadi abi.
Öyle mi?
Tabi araba giderken almaz, durman lazım.
Neyse print screen'e bastım ben de.
Emre sen niye duruyorsun orada solda?
Gitmiyor ki. Niye gitmiyor bu, ben anlamadım.
Abi direksiyon farkı.
Herkes gidiyor, ben gidemiyorum ya.
Direksiyon farkı abi.
Bir de bende yüzde on üç hasar var
Ben on
Emre.
yani.
beşte çıkıyorum şu anda. on altı oldu.
<laughs> Dalga geçiyorlar benimle.
Emre yapıştır Emre.
Abi direksiyon farkı.
Abi o değil de harbiden ben niye böyle oldum?
Bana diyordu ya İlkay yapıştır diye.
Abi
Hadi sen yapıştır da göreyim.
Emre
Ama ben
abi bir dakika bir şey söyleyeceğim.
yapıştır o. Ha.
Şu rampada biraz zor geçersiniz.
ha hızlanıyor.
Şu rampayı biraz zor geç.
Hadi hadi göreyim şimdi sizi. Kurtardım orayı.
Baba Aykün mü?
Baba o değil de biz şu an haritada neredeyiz?
Haritada değiliz abi biz.
Dönüşte olan kim?
Ya abi haritayı boş ver sen çık burayı da.
Nasıl?
G P S'ine baksana.
Emre abi benim takıldığım yeri görüyor musun?
Oha.
Oradan çık bakayım göreyim.
Baba admin banlamasın.
Ora zaten ben dedim ya, sen çıktın mı çıkamazsın orayı değil mi?
<laughs> Yok abi çıkmıyor ya.
Çıkmıyor değil mi?
İmkansız.
Emre, Emre, Emre.
Ben zaten tahmin ettim. Hızlanın beyler, hızlanın.
Emre.
He baba.
Bir de burayı aşağı doğru inelim mi?
Emre yanında mesafe var mı geçecek kadar? Emre kırk iki.
Var abi var var.
Tamam, arkandayım.
Ha Emre?
Aşağı doğru ineriz ineriz.
E, e, ineriz de yukarı kadar çıkamayacağız hacı ha.
Ee, çıkıyor. Aa, biz geldik abi neredeyse.
Evet evet.
Emre kırk ikiyi geçemezsin.
Aynen.
Ben mi?
<laughs>
Evet. Orası çok keskin ve dik.
Geç.
Abi,
Ben
Burayı
Ama Emre orada durdu. Emre, durdu orada.
Emre baba beni kes,
Durmasa
Geniş
Emre baba beni
geçer.
almanız lazım abi. Mümkünse geniş alın.
Çıktın mı Muhammed sen?
Emre baba beni kes.
Çıkıyorum abi.
Ee, Çıkmadık da.
Çıkıyorum.
Emre baba.
Abi yolu kapatmayın, ben hızımı aldım geliyorum. Heh.
Abi
Beni kes.
Baba.
şeritleri kapatmayın dediği gibi.
Sen neredesin?
Ha çıktım.
Ben çıktım abi.
Göremedim seni ya.
Hüseyin abi geç abi.
Oh çıktım be baba.
O kapatmayın bastır. Hüseyin abi sen geç abi.
Hay maşallah be.
Hay maşallah be.
Çıktınız mı?
Tabii canım çıkıyoruz.
Çıktık.
Çıkıyor vallahi.
Helal.
on iki on beş oldu.
Benimki kaldı la, kaldı benimki.
Ben otuz.
Ferhat peşindeyim Ferhat.
Ya. Daha demin artistlik yapıyorum.
Adamsın abi. Muhammed abi durma, gözünün yağını yiyeyim.
Artist mi?
Aha.
Ne artist?
yirmi kilometreyle geliyorum abi, durma vallahi bak.
Artist ne ara lan pazarda?
Al işte ya.
Devam edin, devam edin.
Bas bas Murat abi bas.
Abi şeridi kapatmayın abi.
Şurada durayım da bari.
Abi benim araba gitmiyor.
Abi, abi,
Orada durursam
Baba akü yok.
abi.
Geniş alın diye boşuna demedik değil mi? Bak.
Ya Muhammed abi ya.
Ben dedim dedim kimse bana inanmadı.
İlkay'a
Bak gördünüz mü?
Abi ne güzel çıkıyorduk.
Dedim dedim
İlkay abi.
Kapatmışlar.
inanmadınız. Ne oldu şimdi?
Abi ileride biraz daha zorlanıyor araba.
Vallahi ben düzlükte durdum. Orası açılsın öyle. İlkay mahvettin. Ne oldu artistlik yapmadın?
Benim solumda kimse var mı?
Yapıştır İlkay.
Ben geri gelip tekrar çıkmam lazım oraya.
Fazla geri gelme de.
Serkan abi.
Fazla geri gelme de işte.
İlkay bekle de adam kurtarsın bir.
Yok abi yok, kurtarma şansı yok.
Abi araba kayıyor kayıyor.
Geri gelmem ben.
Kayıyor araba. Bak kayıyor.
Tamam ben de geri gidiyorum zaten.
Fren tutmuyor mu?
Yok abi fren miren tutmuyor.
Abi geri gidiyor abi. Solta takıl.
Nasıl tutmuyor lan?
Tamam. Biz Murat abiyle tıkandık.
Dur çıkacağım herhalde.
Benim bana bir göstererek ya.
Aa çıkıyorum çıkıyorum tamam.
Şimdi iyi
Hadi İlkay bas İlkay.
Şoför var şoför var baba.
Al işte.
Sen niye çıkamamışsın İlkay biliyor musun? Dorseyi takmışsın sen, takmışsın dorseyi.
Muhammed abi ne yaptın? Bitirdin beni.
Ya yok be abi ne takması ya.
Ben bir şey yapmıyorum, yolunda gidiyorum.
İlkay dorseyi takmış, ondan sonra çıkmıyor.
Bak takmış diyor hala ya.
Baba
A- abi şu anda çıkmıyor işte.
Serkan abi bekle abi, ben bir geçeyim ya inşallah geçebilirsem. Takmadan sana.
Bekliyorum abi, geçebiliyorsan geç.
İmkansız. İmkansız. Sen de ortalık yapmışsın ya.
Abi İlkay'ı sollayayım diye.
Arkama gelmeyin, arkama gelmeyin.
Abi ben gaza basıyorum, araba geri kaçıyor.
Abi biz başta hata yaptık ya. Hemen arda arda çıktık. Aralıklı
Serkan abi yarım debriyaj yap.
Bende debriyaj yok, kusura bakmayın.
Herkesin aracı aynı hızda çıkmıyor ki.
Ya çıkmıyor abi, ne yapacağız şimdi?
Babacan sen oradan zorlamazsan daha rahat olacak bizim için.
Serkan az vodka dök ya.
Babacan.
Abi inip çekeceğim zaten kafayı şimdi sağda.
Aslında o kadar da zorlu değilmiş ya.
Serkan abi. Zorlu Center.
La.
Oo.
Ferhat kalmışsın yavrum.
Kim?
Kilimci.
Heh, kurtardım ben.
Allah Allah.
Arkadakiler düşürsün şimdi.
<laughs>
Ben devam ediyorum baba yani sıfır sıfırla, anlatabiliyor muyum?
İleriden yol bitince döneceğiz, tekrar aşağı ineceğiz arkadaşlar, haberiniz olsun ona göre.
Abi yol bitti.
Öyle mi yapalım?
Biz
Yukarıdan
Yol bitti.
çıkabilsek.
aşağı mı atlayalım?
Yol bitti abi.
Ne yapalım?
Atlayabiliyoruz mu?
Yukarıdan aşağı atlayalım.
Dönüş facia olacak ya.
Döneceğiz
Bence yer...
Yola
döneceğiz.
Baba bence bir de burayı yokuş aşağı inelim de öyle atlayalım ya.
düşebileceğiz mi ki? Bence
Aynen aynen aynen.
Abi aşağı inince nereden atlayacaksın?
de bence de.
Abi olduğumuz yerden atlayacağız. Doğduğumuz yere gideceğiz.
Tekrar yukarıya çıkarız baba, no problem yani.
Oradan aşağı atlayacağız.
Abi doğduğun yerden nereye aşağı atlıyorsun sen?
Emre nasıl nereden aşağı attın baba?
Doğ doğduğun yer zaten aşağısı ki.
Tamam aşağı atlayacağız bize zaten.
Abi sıra sıra dönelim buradan ya.
Muhammed anlatsana.
Baş.
Fatal error.
<laughs> Yine.
<laughs> dört yüz dört.
Hadi be.
Emre sen uçurum.
İlkay, atladığımız yer yukarıda değil mi?
Tamam.
Aşağı inince nasıl yukarıdan aşağı atlıyor?
Nereye geliyorsunuz baba?
Abi onu demiyorum ben.
Bak.
Bak aşağıdan döneceğiz.
Şöyle bir şey var.
Tekrar gideceğiz yukarıya.
Döneceğiz baba döneceğiz Ferhat.
Oradan dön atacağız diyorum.
Oha! Bir daha mı çıkacağız?
Evet onu yapalım.
Abi bir daha nasıl çıksın bu millet?
Gelmeyin baba, nereye geliyorsunuz?
Abi
Hüseyin nasıl döneceksin oradan?
Dönsün adamlar.
Helal lan döndü.
yapalım abi ya. Zevkli olur Emre.
Adam döner baba.
Yapalım yapalım.
Sen abi ortadan geç. <laughs>
Abi
Bence bir daha kimse çıkmaz burayı.
Çıkamadım ya lan.
ben çıkarım abi.
Çıkılır. Aa bak dönmüş bile. Hüseyin bekle orada bir yerde bekle.
Abi sırayla çıkarsak güzel çıkarız.
Ferhat sen öyle dönemezsin. Sol, sağdan dön Ferhat.
Hüseyin dur orada abi.
Abi durmuyor. Durmuyor durmuyor.
Durmuyor durmuyor durmuyor.
Arkadaşlar sırayla çıkarsak çıkılır.
Aynen.
En rahat nerede dönebiliyoruz?
Aynen.
En sonunda dönebilirsin ya.
En sonda mı?
Aynen aynen.
En sonunda.
Şeyden mi?
O zaman teker teker.
Solda gidip sağa doğru mu döndünüz?
Abi araba kayıyor.
Evet sağdan gidiyorsun sola doğru abi. Sağdan gidip dönüyorsun.
Araba kayıyor Hüseyin.
Sağdan gidip sola doğru mu dönelim? Soldan gidip sağa doğru mu?
Aynen. Dorseyi uçurum tarafına veriyorsun. Dorseyi.
Sağdan sola dönün.
Emre. Emre.
Yalnız tırdaki deseni fark eden oldu mu bugün?
Evet.
Nasıl olmuş?
İyi iyi.
Efendim İlkay?
Geç söyle.
Ya siz şey çekiyordum da sigara.
Emre peşindeyim.
Abi Yaşar abi de arkada.
Gördün mü dönüşü abi be?
Öldüm baba.
Baba merhaba. Ama vursaydım var ya.
Diğer videoda da yapmıştım aynısını. Aa, aa, vurdum Murat abi.
Şu an sıfır sıfır.
<laughs>
Abi ittirmeyin ha.
sıfır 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 ha.
<laughs> Benim moralim sıfır sıfır sıfır.
Benim moralim sıfır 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 sıfır.
<laughs>
Hüseyin sen bana dayı arabayı.
Hay canım benim.
Dorseyi bıraktım ben.
Şu an sıfır gidiyorum var ya Emre. Videoda görürsün atacağım.
Vur tamam.
İlkay abi de Emre abi özeniyor artık video falan. Hani lafın meclisten dışarıya.
<laughs> Abi tamam ya, ittirmeyin daha. <laughs>
Ben eksi bir gidiyorum, bırak sıfırı.
Zemin kat.
Emre, sağdan benim farları görüyor musun?
Ferhat işte
Araba yüz yirmi beş tonu çekmiyor ki.
Bak adam uyanına, uyana bak uyana.
Ha, Kaan abiye bak. <laughs> Dosyasız geliyor Kaan abi.
Babacan burada dönüşleri izlemek için geldi.
Aha yol bitti.
Aha yol yok. Baba, yol
Babacan döneceğim babacan.
User joined your channel.
Ali Haydar.
Abi bitirdiniz değil mi?
Kaçırdın kaçırdın.
Sen gir, gir.
Kaçırdın.
Ben
Gir gir indir hemen gir.
Neyse gir senle bir daha yaparız Onu biz.
şok.
İndireyim mi, ciddi misin abi?
Evet şok olacaksın, hemen gir.
evet Ya evet.
Hemen gir hemen.
Gidiyoruz mu? İlkay abi dur ben senin
Yok daha dönenler var bekle. Abi Ali, Ali Haydar'a yukarıdan gelip geçirek mi?
Oo.
Motoru patlatacağım.
İlkay abi ittiriyor. <laughs> İlkay abi gidiyor mu?
Yo duruyorum.
Ben de video gözüküyorsun.
Muhammed abi nereye geliyor? Kaç geri?
Emre baba geri kaç.
Babacan adamlar dönecek, Sen de adamların yolunu kapattın ha.
Niye?
Ne alaka abi, gelsin.
Abi neyse, öne gir ya, öne gir Ferhat abi, öne gir sen.
Aa, Murat abi öne ya. He ya, Giriyoruz.
Gel Serkan abi.
Gel Murat abi. Baba boşa atın, kendinize yormayın. Aha vuracağım vuracağım. Aha vurmadı.
Daha yeni çıkan kim?
Emre Karakurt. <laughs>
Baba biz ne zaman aşağı ineceğiz?
Aşağıdan tırlar geçiyor. Şimdi ineceğiz işte.
Hani?
Uçurumu mu diyorsun? Rampa aşağı mı?
Rampa aşağı.
Şimdi işte millet dönsün. Of Serkan abi.
Abi duramadı.
<laughs> Duramadı mı?
Hani pedalı kıracağım durmadı araba.
Abi bir şey soracağım. Siz oraya nasıl çıktınız? Sıfır kamerasıyla mı?
Uçarak çıkmadık herhalde Ferhat.
Yok abi ya.
Uçarak çıktım işte.
<laughs>
Babacan abiye bak. <laughs> Şarteller atmış bırakmış dorseyi.
Ha, Emre.
Efendim abi.
<laughs>
Abi araba sana vurdu ya dorseye.
Hı hı.
Geride çıkmıyor şimdi.
Çıkmana gerek yok ki geriye.
Tamam mı?
Çıkmıyor zaten.
Herkes döndü mü?
Yo, Emre Karakurt dönmedi daha.
Tamam, dönünce söyleyin, hareket edeceğim.
Bir üst. Bir üstümüzde de yol var da o çok kısa olduğu için.
Araç kayıyor lan.
İlkan abi gidiyor.
Abi gitmiyor.
<laughs>
Aynen lan.
Vallahi Ferhat kaç kayıyor Ferhat.
Ben ittiriyorum abi. <laughs>
İttirme oğlum, ittirme.
Hadi baba inelim ya.
Dur Emre de dönsün de.
Motorları istop etseniz abi. Araba kendi kendine gitsin.
<laughs> Babacana bak, geziyor aşağılarda.
Aynen babacan aşağı indi. <laughs>
Emre abi. Ben en aşağı ineyim abi.
Efendim.
Siz bir hızla gelin bana çarpın.
Oldu.
Onu babacana yapacağız biz şimdi.
Oldu.
Aynen aynen. <laughs> Yapar.
O kesin o duvara çarpacak şimdi aşağıda ha.
Yapacağız.
Ha onu izliyorum şu an.
İlkay.
Hızlıca gidiyor.
Ha o da anne.
Aha.
Ha gidiyor.
Farları söndürdü acı. Ha yok.
Yo yanıyor.
Görüntüden koptu çıktı.
Aa şimdi söndürdü.
Yok o şey uzaklaştı ya ondan ya.
Ha aşağıymış lan.
Ha ta en aşağıda.
Uzaklaştığı için. Hadi evet gidebiliriz.
Aa yok, o başka tır. Tamam mıyız?
Hadi gidiyoruz. Hı hı.
Tamam. Bu sefer harbi söndürdü farları.
Ferhat tepeleri kapatsana ya.
Hareket ediyorum beyler, hadi gidiyoruz.
Abi tepelerle şekil araba.
Abi ben hiç fren basmayacağım. İstop ettim ben. Siz de öyle yapın.
Arabayı çalıştırmaya gerek yok ya. Kendiliğinden gidiyor zaten.
Abi biraz araları açın biraz. Hemen kalkmayın, araları açın biraz, bekleyin.
Ee abi geldim, neredesiniz?
Abi
Kim?
Geliyoruz.
Bekle seni
Geliyor şimdi görür.
yapıştır.
bulacağım oğlum.
Yapıştır.
Sen yukarı doğru çıkmaya başla.
O kadar hızlı gelmeyin bak, taklaya getireceksiniz.
Tabii dönemezsiniz.
Oo.
İlk viraj çok keskin bak.
Aynen. Çok hızlı geliyorlar ya.
Yavaş yavaş dönemezsiniz. Durmaz da bak ilk virajda.
Emre, Emre, Emre.
Aha gittim ben. Gittim öldüm ben. <laughs>
Ah be Emre.
Abi senin yüzünden.
Oğlum nasıl geliyorsunuz oradan ama benim yüzümden diyor.
Abi ben beşe attım battıra battıra iniyorum.
Bir de bana suç atıyor ya.
<laughs>
Bak Ferhat'a bak ya.
Sizin ölümünüz olacak, ölümünüz olacak. Ölümünüzü yazacağım şimdi.
Ferhat videoda izlersin kendini.
<laughs>
Ana Hüseyin'e bak. Ne oldu Hüseyin? Geçmiş olsun.
Emre kayıtta mısın Emre?
He.
Tamam baba, ölümünüzü hazırladım şimdi.
Özellikle seni seni etiketleyeceğim.
Benim abi.
Evet, Emre'yi bir de. Bir de Emre'yi.
<laughs> Dislike vereceğim.
Abi kırma önümü.
Kim o bana çarpacak?
Emre ne yaptın be?
Ama hata sen değil İlkay abi yani.
La ben de niye? Ben normal.
Koskoca tır geliyor, görmüyor musun aynadan?
Ben iki kamerasındayım yavrum.
Tamam. Devrildim.
Aha.
<laughs>
Murat abi bana mı dedi?
Yok yok, kırk iki bana çarpıp gitti de.
Bana da.
Şimdi de yan yattı.
Yanlışlıkla oldu abi. <laughs> Vur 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 vur.
Frene basaydın iyiydi.
Bas. Bastım bastım. O helal İlkay abi beni düşürdü.
<laughs>
Babacan merhaba.
Babacan neyin peşinde ya? Emre yolu kapatmışlar bunlar.
Ben de kapattım.
Abi adamlar zarf bekliyor, zarf verin.
<laughs> Pardon.
Babacan çık oradan.
Ah! Admin'e report atalım mı?
<laughs> Emre'ye bak.
Ya bir şekil yaparım dedim de iyice. <laughs>
Ya Babacan abi çıkacağım mı, ne yapacaksın ya?
La la la.
Duramıyoruz ki abi.
Duramıyorum duramıyorum.
Oha.
Emre çık
Yine
Arkaya bak arkaya.
oyundan istiyorsan.
Yavaş gelin, yavaş gelin.
<laughs>
Abi benim araba durduk
Yavaş gelin.
sıfır
yere yan
Yavaş
geçin, sıfır
yattı.
gelin.
geçiyor buradan.
Yaşar abi yavaş gel.
İleri git babacan, ileri.
Emre abi beni düzdü. <laughs>
Emre sen oyundan çık istiyorsan yolu açalım.
Tamam.
Babacan yolu açsana abi.
Bir dakika.
<laughs> Uğur abi.
Yaktın beni.
Bir dakika abi.
Aa, bir şey olmaz.
Çıktın mı abi?
Yo.
Dur çıkacağım şimdi bir dakika. Hadi be dondu. Çıktın mı?
Hayır.
Ya Ferhat.
Yani gizliye bas, başka yerden doğman lazım veya oyundan çıkman lazım.
Ha. Tamam o zaman aşağıdan başlayayım bir dakika. Bir dakika.
Ferhat.
Ferhat ne yapıyorsun sen yavrum?
Efendim abiciğim.
Ne yapıyorsun?
Hadi Emre.
Abi ben
Abi.
Emre iki
gördüm abi İlkay'ın üstüne
Abi vallahi ben
saniyelik şeyi otuz dakikada yapamadım.
kırdı ya.
Ha videoda var. Videoda herkes görür zaten.
Serkan abi
Çıktım abi.
Ha şimdi çıktı daha.
<laughs>
Ferhat ne oldu Ferhat?
lag girdi.
Yapıştırıyoruz ben sonra.
Ben Dorsey'i sağa sola vuruyorum. Oyundan da çıkamıyorum ha. Beni gören var mı?
Alt F dört çekmen lazım abi.
Gel babacan gel gel.
Sürekli hareket ettiği için S C'ye basamıyorsun.
Aynen öyle, öyle yapacağım.
Yol sonu babalar <laughs> nereye geliyorsun?
Ay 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 ay. Herkes girdi.
Baba merhaba kim?
Baba merhaba kim mi?
Abi iki, iki kere devrildim ya.
Emre
Ay Emre o neydi öyle
<laughs>
Bozkurt'u gördün mü?
ya?
Emre güzel hareket yaptın ama.
Değil mi? <laughs> Emre abiye bak.
Bana vurmayayım diye sola kırdı. Ne yaptı?
Yok kırmadım. Vurunca sekti abi.
İlkay abi ne yapıyor?
O kim öyle geldi yavaşça durdu?
Ha, o kim ya?
Murat abi Murat abi gelip vursaydın keşke.
Oy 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 oy.
Ben yolun sonundayım ya, çıktım ben.
He.
Ulan.
Evet arkadaşlar.
Evet, bir Ekip Lojistik macerası daha Ölüm Yolu üç.
Bir macerada, evet,
Baba nasıl önünüzü kestim ama.
Bir daha, bir daha çıkalım bir daha.
Nasıl geçtim ama?
Yok aman aman yorulduk zaten. Herkese teşekkür ediyorum. İyi geceler herkese.
İyi geceler.
Evet, sıkılacak eleman
İyi geceler.
Sağ olun.
aranıyor. Maaş artı sigorta.